Merhaba, herkese merhaba. Yeni bir günden merhaba. Bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Geç geç bugünlerde yüklemeye başladım videolarımı. Yine de hayırlısı <laughs> olsun. Ee, şöyle yemek yapmaya başladım ben e, hızlıca. iki yüz elli gram kıymam vardı. Patlıcan Arap kebabı yapacağım. Arap kebabı da tencerede olan bir yemek. Patlıcan türlüsü diyor. Kimi Arap kebabı diyor. Ben üç tane patlıcanım vardı. Buranın patlıcanları da böyle büyükler. Bunları şimdi iki tane doğradım. Bir tane bunu da doğrayayım ufak ufak. Her şeyi aynı boyda doğruyorsun. Aynı tencerede yapıyorsun. Tencerenin içinde hepsini bir kere de pişiriyorsun. Ben bu yemeği babamdan öğrenmiştim. Babam yapıyordu. Rahmetlik benim üvey babam yemek yapmayı çok iyi bilirdi. Ve sürekli o yemekleri yaptığında da ben de yanında salatayı yapardım. İşte e, pilavı yapardım. Öyle şeyler de bana aitti. Etli yemekleri yapmayı zaten çok severdi <laughs> rahmetli. Öyle. Bir de kızartmayı yapardı. Patates kızartması falan onları da severdi. Onu da yapardı. Şimdi ben bu yemeğimi üç tane patlıcanla yapacağım. Akşama da misafirim var. Misafir deyince çocukların arkadaşlar yani. Bugün de görüşmediler. Onlar beraber oynayacaklar. Çocukları buluşturacağız. Yoğun bir şekilde geçiyor. Bugün tatil. Hafta sonudur. Çocuklar bir araya gelecekler arkadaşlarıyla. Şöyle küçük küçük elimizden geldiği kadar küçük doğruyorum. Sonra da burada buraya koyacağım. Yıkayacağım bunları ayrı. Bir kere tuz atıp yıkayacağım ki biraz siyahlığı çıksın. Ondan sonra aslında patates de çok çıkarmışım. Ben elimin önüne biraz da bir şeyler çıkarttım ama hepsini koyacağımı zannetmiyorum. Tabii siz kendi şeyinize göre koyabilirsiniz daha fazla. Şimdi bunları burada böyle şey, mikrovenin sesi de çok geliyordu. Kendi zevkinize göre veya ailenizin kalabalıklığına göre çok azaltabilir. Şimdi birazdan da düdüklü başlayacak. Düdüklüye tavuk kaynatıyorum. Öncelikle şöyle kıymamı tenceremin altına alıyorum. En alta kıyma giriyor. Şöyle içinde dağıttım, ezdim. Şimdi soğanları doğrayıp içine katacağım. Soğan, domates, biberi. Bunu alt cepheye koyuyorsun.
Tenceremin en altına yani kıymayı koydum. Sonra önceden kavurmuyorum kıymayı, soğanı. Sonra soğanlarını katıyorsun. Sarımsak da koyayım. İki diş. Sonra domates. Biberlerin bir tane bir tane böyle çok olacağını düşündüm. Her birinden birer parça kestim renkli dolma biberlerden. Bunları da ufak ufak doğrayıp şöyle tenceremin dibini göstereyim. Domates, soğan, kıymayla karıştırıyorum. Bunları da aynı boyda küçük küçük doğrayıp onları da aynı karıştıracağım. Bir de sarımsak, sarımsağı da bu altta koyup karıştıracağım. Sonra e, patlıcanlarla patatesleri de en üstte koyacağım. Bunları karıştırmayacağım birbiriyle. Bunlar altta karışmış olarak. Sonra suyunu ekleyeceğim. Yağını ekleyeceğim. Küçük ayarda hepsi beraber karıştırma, mümkün olduğunca karıştırmadan pişireceğim. Şimdi şöyle yıkamış olduğum patateslerimi aynı öyle küp küp doğrayacağım. Patateslerim kaldı zaten doğrayayım. Onları da doğrayıp son işleme geçeceğim. Ben çok yaptım. üç tane patlıcan, dört tane de orta boy patates kullandım. Bu yedi sekiz kişilik bir yemek. Çünkü işte kalabalık olacağız bugün. O yüzden çok yaptım. Siz kendinize göre ayarlayın. İki tane iki, bir tane patlıcanla da olur, bir patlıcanla da olur. Yani artık kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yapmak isteyenler tabii. Ben çok karışık da anlatıyor olabilirim. <laughs> Anlamıyor olabilirsiniz. Düdüklü de ötmeye başladı. Ben şimdi bunları da patateslerim hazır. Bunları da böyle üstüne kapatayım. Patlıcanları da sudan çıkarayım. Onları da koyayım. Sonra da baharatlar. Derken şeyleri unuttum, sarımsakları. Evet, doğru birkaç tane doğrayayım.
Çöpleri buraya attığıma bakmayın. Sonra temizliyorum ama. Sonra demeyin ki buranın içine atıyordu çöpleri. Merak etmeyin, ben burayı, burayı yemekten sonra temizliyorum. Ocağa salarım yine burayı toparlarım. İşte tezgahın içini toparlarım. Patlıcanın da sarı suyu çıkmış. Böyle daha iyi olur. Daha parlak olur. Çok, çok az kekik. Ama daha kekik olduğu için çok tesirli, böyle ağır. O yüzden çok az koyacağım ondan. Şöyle bir çay kaşığı pul biberi. Bir çay kaşığı kadar reyhan. Ve bir çay kaşığı kimyon. Kimyon da bitmiş içinde. Hepsini koydum. Ve bir kaşık salça. Sulandıracağım. Ay, salçayı da çıkarayım. Biraz daha, biraz daha sesli konuşmam lazım herhalde. Düdüklü tencere ötüyor. Sesi çok rahatsız edici. Şöyle salçamı da sulandırayım ki erisin içinde hemen. Tuzunu da atmayı unutmayın. Tuz, bu, bazı tuzlar burada tuzsuz oluyor. Nedendir bilmiyorum. Her değişiyor. Bazen tuzlu oluyor, bazen tuzsuz oluyor. Tesir olmuyor sanki. Çok attığıma bakmayın yani, tuzsuz sanki tuz. Şöyle salçamı da eriteyim. Tencere de küçük gelecek herhalde. Vallahi yemeğe göre. Biraz da sıvı yağ. Yani yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ, öyle diyelim. Hazır. Şimdi çok az bir su koyup onu da göstereyim.
Tencerenin belki şurasında falandır su. Yani şöyle şuralarda falan olması lazım. Ben göz kararı yapıyorum da belki bir bardak su bardağıyla çok kısık ayarda pişireceğim. O yüzden de ona göre su koydum. Şimdi burayı toparlayayım. Bundan sonra açayım, burayı toparlayayım. Ben geri döneyim <laughs> size. Yemeğin şöyle son halini göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim son halini. Kap daha yeni kapattım. Pilavın yanında bir pilav yaptık mı oldu? Karıştırmadan kendi kendine ince tencerem büyük dedim ama azaldı. Sorun değil yani. Son hali odur. Tavuk da kaynadı, onu da kapattım. Sonra bir pilav, salata. Tamamdır, cacık. Tamamdır. Yeniden merhaba. Şimdi de düdüklüde ne kaynıyor diye düşünüyorsanız bu saatte hem de ki akşam akşam ikide bir yemek yapıyorum ben zaten. Şimdi de dükkan için mercimek çorbası yapıyorum. Birazdan kapatacağım. Dükkan mercimek çorbasını genelde evde yapıp götürüyorum. Yarın kısmet olursa dükkanı açıyoruz artık. Yılbaştan sonra üç dört haftalık bir aradan sonra artık açacağız. Bazı şeyler, imkanlar, bir şeyler bozuldu bilmem ne. Aksilikler haktan hayırlısı artık. Mercimek çorbamı yapayım. Sonra da blender'a vereceğim. Bir büyük büyük parça olarak havuçları, soğanları koyuyorum genelde içine. Onu blender'a vereceğim. Soğumaya bırakacağım buraya. Sonra onu saklama kabı var, onun içine koyuyorum. Öyle yarın sabah dükkana gidecek. İşte öyle koşturmalarımız yine bitmiyor. Yarın küçük oğlum okulun kampına gidecek. Burada yedinci sınıfa geldikleri zaman okul bir kamp düzenliyor ve arkadaşlarıyla üç, bir haftalık dört beş günlük bir kampa gidiyorlar. Ta yıl, yılın başından bu belirli oluyor ve yılın başından ödemeye başlıyorsun. Az az. Bunu işte bunun hazırlığını yaptık. E, alışverişini kaç haftadır ne eksik ne fazla. Artık tamamdır. Yarın yolcu edeceğiz. Öyle bir sinirli, <laughs> sinirli ki ne galiba kamptan kampa gitmesinin ve bizden ayrılmasının stresini de yaşıyor. Heyecanını da yaşıyor. Ve diye kız sinirleniyor. Neden yaptığını söylediğimizde diye ben zaten kampa gideceğim. <laughs> İşte Hasan da öyle bir sinirde. Yani coşmuşuz. <laughs> Öyle söyleyeyim bugünlerde yine. Yarın da işbaşı yapıyoruz. Hadi bakalım. Haktan hayırlısı. Yeni yılda işimiz nasıl gidecek? Şöyle şurada abur cuburlarım içeride vardı. Dedim getireyim. Hem Türk şey gofreti hem buranın gofretleri. Birkaç tane de valizine koyayım dedim. Gizli şey. <laughs> Çantama dedi hadi alırım birkaç tane anne dedi. Çant-, çantasını alacakmış. Bunlardan da bunları da hepsini koymayacağım tabii ki. Burada da bizim baş tarhanamız çerez gibi yediğimiz için burada baş, baş köşede de kurulmuş. Ben de bir yandan çorba bir yandan etraf toparlama yapıyorum. Arkadaşlar uzun zamandır bir bu aleti almayı düşünüyordum. Bayağı bir zamandır bakıyordum. Ee, bu bir küçük ev ve şöyle göstereyim kendisini. Koltukları yıkamak için, silmek için küçük bir halı yıkama makinesi. Demin bir denedim. İyi çalışıyor. Arabaya hem kullanırız diye düşündük. Hem de e, şeye koltuklar için, halı işte halıyı silmek için ideal bir e, halı yıkamaya benziyor. Şöyle el göstereyim. Bu markayı ben şeyde baktım önce. Bunun Argos diye şey var. Orada bakmıştım. Hatta bu marka değil de bunun daha değişik bir, hiç bilmediğim bir isimde bir marka. yüz pound'a indi Black Friday'de. Sonra o yeniden kaldırıldı. yüz altmışa şimdi satıyorlar. Bu markada iki yüze var. Bu da Lidl'a gelmişler. yetmiş dokuz pound'a, yani seksen pound diyelim gitsin. İçinde küçük bir şampuanı da var şöyle. Onunla beraber seksen pound'a Lidl'da satıyorlardı bu hafta. Bu fırsatı kaçırmak istemedim, deneyeceğim. Denediğimde de size göstereceğim. Yani yarın belki bu, bu koltuk küçük bir yeri denedik şuraya.
Ben
Havin üstüne battaniye indirmiş ki ıslanmayalım. Çok ıslaklık da kalmıyor. İyi çekerseniz kalmaz herhalde.
anne
Akşamdan yapıp bir gün sonrası da kullanırız.
anne dedim.
Hı hı. İşte buraya da ıslaktır. <laughs> Şey yapalım. Koltukları silmeye, yıkamaya ve halılara bence birebir olacak gibi görünüyor.
Evet, ben de annem yapacak.
Ve de, ve de araba için. Değil mi?
Evet.
Bir, bir sonraki videomda onu nasıl çalıştırıyoruz Havin'le çekeceğiz. <laughs> Değil mi Havin?
Evet.
Tamam.
Anne kol, ım, arabada tek yani koltukları yapabiliyoruz. Ortadaki yapamayız. Ortada.
Şimdi veda edeyim sizlere güzel canlar. Lütfen like yapın, beğenin ve e, e, üye olmayı unutmayın. Böylelikle daha çok insana e, görmüş oluyorum. Daha çok bir insan biz beni görmüş oluyor like yaptığınızda. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Kim subject yapanları da ben aslında görmüyorum. Bazı insanlar diyor beni takip ediyorum, like yapıyorum, beni görüyorlar mı acaba? Kimse kimseyi görmüyor, ben de görmüyorum. Kim like yaptı, kim beğendi. O görünmüyor. Buradan hepinize sevgiler diyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videomda görüşmek üzere.